Karın ağrıları, karın ağrılarına yaklaşımlar hangi hastalıklardan ve hangi organlardan meydana gelir? Onlar hakkında bahsedeceğiz. Kısa kısa bilgiler vereceğiz. Karın ağrısı bir semptomdur, bir belirtidir. Pek çok hastalığın etkeni olabilir. İnsanın hayatında herhangi bir döneminde belli bir şekilde ortaya çıkmıştır. Tabii bu basit bir hadiseden çok daha komplike, daha problemli bir durumun belirtisi olabilir. Basit dediğimiz zaman baktığımızda ortaya çıkar, kendiliğinden geçer. Daha kuvvetli olarak da daha şiddetli olanlarda ise çok ciddi hastalıkların nedeni olabilir. Kanserler, mideyle ilgili şikayetler, karaciğerle ilgili şikayetler, bağırsaklarla ilgili şikayetler pek çok hastalıktan, pek çok organdan ortaya çıkabilir. Biz karın ağrılarını belli sınıflamalar içine alırız ve özellikle karın bölgesinde ortaya çıkan ağrılarda hangi durumlarda alarm durumu olması gerektiğini belirleriz. Bu konu hakkında her türlü bilgi almak istediğinizde bizimle tereddüt etmeden bağlantıya geçebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.